Merhaba, bugün size bir üst yapıyorum. Çok da değişik olmayan bir üst ama sonra çok değişik değişik versiyonlarını da göstereceğim. Hatta ilk defa kalıp çıkarmaya doğru da evriliyoruz. Yani çuval gibi hala konsept ama biraz böyle bedene adapte edeceğimiz detaylar olacak. Mesela boyun oyuğunu daha kapalı yapacağız. Ee, kol kesimini biraz böyle bedende duracağı yeri hesap ederek düşüneceğiz. Kısa bir top deneteceğim. E, boyun oyuğunu daralttığımız zaman giyip çıkarması dert olacağı için ilk açık yaka açma numarası olarak da arkaya verdiğimiz bir küçük e, açıklık yapacağız. Bu arada tabii pervaz numaraları da gelecek. Yani üst bahanesiyle size yine bir küçük kalıp hazırlama, bir de pervaz, yakaya pervaz çevirme numarası göstereceğim. Sıfırdan grafik çizme konusunda hevesli olanlara uzun uzun anlattım. Hazır bir kalıp kullanarak da benzer bir bluz üretmeniz mümkün. Yaka detayı belki işinize yarar videodan. Grafik yardımcı olacak ama eğer bir milaj kağıdına aktarırsanız sonra kullanması, kumaşın üzerinde de biçmesi biraz daha rahatlatacak. O yüzden ben milaj kağıdıyla hazırladım. Hatta çok böyle tekrarlamayı sevmediğim için yaka parçasını böyle ekleyerek, yani arka beden için yaka parçasını ekleyerek koydum. Ama üşenmeyin, iki tane bir ön beden bir arka beden de çıkarın isterseniz. Biz biraz prodüksiyonda <laughs> şeyden tasarruf yapıyoruz. Şimdi e, kumaşın üzerinde biçip sırayla dikiş, dikim işlemlerini yapacağız. Çok tatlış bir top yapacağız.
Gövdeleri kestikten sonra kalan parçalara gövdelerin yakaları kat yerine gelecek şekilde kopyalıyorum. Yaka çizgilerinden bir iz alacağım ve oradan pervaz parçalarını cetvelle beş santimde tamamlayacağım. Parçaların kesimi hazır. Pervaz kopyasının da kesimini görmüş oldunuz. Pervaz parçasını arka açıklık için birebir kopyaladım. Eğer bir kafadan rahat giyeceğiniz daha geniş açıklı bir yakaysa pervaz parçasını böyle hazırlayabilirsiniz. Biz de ortasını bir santimden keseceğiz. Çünkü arkaya başka bir açıklık yapacağım. Dolayısıyla kesik olması arkaya yapacağımız açıklığı ve açıklığı çevireceğimiz pervaz için ayırdığımız diğer parçayla tamamlanacak. Oranın ortasının birleşik olmasına gerek yok bizim modelimizde. Bir parça kestim. Buradaki açıklığı, arka ense vereceğim açıklığı on santim yapacağım. Küçük izler alarak başlayabilirim onun da çalışmasına. Arka orta içinde işime yarayacak parçayı kestim. Toplu biçki parçalarını görüp işlem sıramıza devam edebiliriz. Takip etmenizi kolaylaştırmak adına eklediğimiz parçaları, yani pervaz parçalarının rengini yeşil olarak göreceksiniz. Yakınlarda da öyle. İşlem sırası olarak yakaları birleştirmeden önce, omuzları dikişlerini birleştirmeden önce yaka açıklığını, arkadaki ense açıklığını yapacağız. <laughs> Pardon, yaka değil, ense açıklığı. Ense açıklığını yapacağız. Bunun için e, yerleştiriyoruz parçayı tam orta çizgisine. Ütüyle de iz alabilirsiniz. Çizgi kalemle de iz alabilirsiniz. Yerleştiriyoruz. Dikişini yapıp O'yu açıyoruz. Ondan sonra omuzları birleştiriyoruz. Elimizde yakamız tam oluyor. Yakınlarda yine izleyeceğiniz gibi pervaz parçalarını eklenmesi ve tişörtün geri kalan işlerini göreceğiz. Yaka parçasını yerleştirdik. Dikiş tam izinin üstünden de yaptık. Orta çizgiyi, izini ben görüyorum hala.
Tam uca kadar kesebilirsiniz. Ortaya kestikten sonra parçayı terse döndürebilirsiniz. Bu dönme işlemini ütüyle de destekleyin. Parçanın dönüşünü sabitlemek için sınıra yakın bir spor dikişte güzel durur. Şimdi ütüye geçelim. Yan dikişlerini kapattık. Tersten görüyoruz. Şimdi bir yüzünü çevireyim. Yaka açıklığını önünüze hazırlayın. Pervaz parçanızı üzerine oturtalım. Önce omuz dikişlerinden birleştirelim. Daha sonra parça boyunca iğneleyelim. Şu açıklığa da tutturmayı birazdan göstereceğim. Önce şu ön tarafı hallediyorum. Burada üste bindirelim. Şöyle üstüne bindirelim. Döndürdüğümüzde bu açıklık arada kalacak. Aynı şekilde. Şimdi isterseniz şöyle de dönsün ütüyle, sonra tekrar bastırırız. Boyun etrafı boyunca bir santimden dikeceğim ve dikiş payına çıt çıt yapacağım. Pervaz dikişlerini ütüledikten sonra yan dikişleri iğneleyerek hazırlayın. Daha sonra etek uçlarını ve kolları da kıvırıp tamamlayalım.
Yakaya dikiş, spor dikiş yapabilirsiniz dışarıdan. Çima dikişini de göreceksiniz zaten yakınlarda. O da bir opsiyon. Birazcık daha pervazın içeride kalması için bir garanti. Şimdi el dikişiyle tutturmalar var. Pervazı kollara tutturuyoruz. İşte kol dikişlerine tutturuyoruz ki uçuşmuyorlar sürekli. Aynı şekilde çok eskilerde bir ilk şey il, um, birit yapma videosu yapmıştım böyle iple. Onu da arkadaki ip şey arkadaki düğme için kullanabilirsiniz. Çok işe yarar ve tatlış bir numara. Yan dikişlerini çok fazla Fransız dikişi önermeyeceğim. Biraz fazla kalın olabilir bu kumaşlarda. O yüzden düz dikip zikzak geçirin sürfile olarak. İnce dikiş payları yaptım ben. Kolda da etekte de. Şöyle bir de yüzünden görelim arkadaşı. Kesimiyle çok işinize yarayacak bir numara. Bir sürü farklı yöntemle de dediğim gibi değiştireceğiz. Şimdilik boş bir tahta gibi <laughs> düşünün ve ketenlerinizi, güzel böyle yazlık pamuklularınızı hemen değerlendirin.